Selamun aleyküm erenler ve ermenin anların hakkını verdikçe ele geçeceğini bilenler. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ne demek anların hakkını vermek? Diyor ki tek bir nefes dahi ondan gafil olma. Aldığın nefesi onunla al, verdiğin nefesi onunla ver. Yerken, içerken, uyurken, işini yaparken, kalbin bir saatin senden bağımsız tik tak tik tak devam etmesi gibi Allah'la meşgul olsun ve desin ki Allah, Allah, Allah. Nihayetinde Allah bes, baki heves. Boşa dememiş diyenler, gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur, ne gam baki, ne dem baki. O kadar güzel ki. Bazen mahzun olursun diyor, canın sıkılır. Bir derde düşersin, bir kederin olur. Mahzun olma. Çünkü geçecek. Bazen de öyle bir an gelir ki bir nimete gark olursun, bir huzura, bir sürura kavuşursun. Hamd et ama zannetme ki kalacak, o da geçecek. İşte anların hakkını verip ermek derken kastettiğimiz zannediyorum ki biraz da budur. Pek çok şeyde olduğu gibi burada da aynısı var. Bilmek başka, yapabilmek daha başka. E şimdi Allah bes, baki heves. Bildik mi? Bildik. Hüda heye, gamtı neye? Bildik mi? Bildik. Neden baki, ne gam baki? Bildik mi? Bildik. Hayır yahu, bilmedik. Bendenize sorarsanız bilmedik. Bilmek, bu sözlerin hakkını verdiğin zaman bilmek haline gelir. Ama insan en azından şunu bilsin ki geçer, hepsi geçer. Neyzen Tevfik merhuma rahmet olsun. Çok güzel bir şiir vardır. Geçer diye. Hatırlayın. Çok uzattım sözü. Padişahın biri bir gün şöyle bir oturmuş, ahvaline bakmış. Bazen hepimiz gibi onun da bir derde, bir kedere düçar olduğu vaki. O zamanlar o kederi, o derdi nasıl başımdan savabilirim diye düşünüyor. Yine bazen hepimiz gibi padişahımızın da neşesi, süruru, tam keyfi yerinde ama o anların da biraz sonra geçeceğini biliyor. Fakat o anı yaşarken bunun da gelip geçeceğini nasıl idrak edecek? Bak bunu bilmiyor. Demiş ki ne yapsak da bu işe bir çare bulsak. Ya insanız, hepimiz böyle değil miyiz aziz dostlar? Bazen bir hastalık geliyor, zannediyorsun ki tamam bitti. Bu hastalıkla beraber her şey bitti, geçmeyecek. E halbuki geçiveriyor. Hayatımızda geriye dönüp bakalım, gelmiş ve geçmiş binlerce şey var. Buradan biliyoruz ama o illete düçar olunca geçmeyecek diye bir his de gelip yapışıyor yakamızdan.
Bazen böyle bir rahatlığa, bir sükûna, bir huzura kavuşuyoruz. Zannediyoruz bu geçmez, bu bitmez. E halbuki daha evvel bin defa benzer durumlarla karşı karşıya kaldık ve geçti. Bir kalbin ritmi gibi, zikzakları gibi, hayat inişli çıkışlı. Geliyor, geçiyor. Kemal, zeval, kemal, zeval. Bu böyle.